Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sims 4 oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte bir challenge'a başlayacağız. Aslında bu challenge'ı ben Dine Out'a uyarladım. Şimdi şöyle söyleyecek olursam, Sims 4'te aslında böyle çok parasız başlayıp ardından zengin olma yollarını arayıp böyle zengin olunan bir challenge var. Ve ben de bu challenge'ı Sims 4 Dine Out'a uyarlamak istedim. Yani şimdi bu nasıl olacak? Sims 4 Dine Out'la beraber bildiğiniz gibi Sims 4'te lokanta açabiliyoruz, restoran açabiliyoruz ve onları işletebiliyoruz. Ve ben de dedim ki bizim çulsuz bir simimiz olsun ve bu sim de lokantalardan, yani kendi lokantasından geçinmeye çalışsın. Ve bu lokantasını gün geçtikçe ilerletsin ve oradan para kazansın. Ve ben kendi hani böyle bir senaryo uydurdum kendi çapımda. Yani böyle Legacy Challenge, hani böyle çulsuz başlıyoruz, ondan sonra şey yapıyoruz ya, ilerliyoruz ya, o bunun Dine Out sürümü <laughs> desem daha iyi olur. Yani biz bir tane şey yapacağız, hiç hile kullanmadan bir tane arsa alacağız, ona lokantamızı kuracağız ve oradan zengin olmaya çalışacağız. Yani dolayısıyla da 5 yıldızlı bir lokanta yapmaya çalışacağız. Şimdi ben size karakteri gösterecek olursam, karakterimiz adı Rose Vela. Şimdi Rose ismini çok mu aradın diye soracak olursanız bilmiyorum vallahi. Rose geldi aklıma. Böyle bir sim gayet güzel. Saçı Dine Out'la geldi. Bu elbisesi neyle geldi hakkında hiçbir fikrim yok. Diğer kıyafetlerini gösterecek olursam böyle iğrenç bir kıyafet var. Bunu zaten Style Looks'tan aldım. Böyle kıyafetleri, bunların hepsini Style Looks'tan aldım çünkü hiç uğraşmak istemedim çok açıkçası. Çünkü ben genel olarak sim serilerinde oynanışa daha çok önem veriyorum. Böyle bir sim. Yeni bir serüvene başlıyoruz. Tamamen hilesiz bir Dine Out oynayacağız. Öyle yani, o zaman başlayalım. Hemen okey dedikten sonra A Beautiful Princess ne alaka? Vale. Vela'ymış pardon. Vela dedikten sonra başlayalım. Şimdi ben Oasis Springs seçeceğim. Ama Oasis diyorum, Willow Creek'i seçeceğim. Ondan sonra Potter's Play diyelim. Bu zaten bu arsaya şey yapmak istemiyorum. Ev yapmayacağım. Direkten ben şu müzik kesin.
Direkten ben lokanta için bir tane arsa alacağım. Ve ondan sonra orada yaşamaya başlayacağız. Burası zaten bizim geçici bir evimiz olacak. Şimdi şuradan geçelim, hemen bir tane lokanta satın alalım. Yani lokanta arsası. Magnolia Promenade'den alacağım. Yine burası olacak. Burası mı olsun? Burası olsun, tamam. Burası mı olsun ya? Burası küçük kalmaz umarım. Newcrest'e bir bakayım. 30'a 30'luk da bir alan olabilir. Yani fena da olmaz aslında Newcrest'te yapsak. Şuraları falan ben doldururum. 30 yani şuradaki Magnolia Promenade'deki çok küçük. Yani 30'a 20. En azından 30'a 30 almak çok daha mantıklı olur diye düşünüyorum. O zaman şurayı alalım. Direkten zaten ben buraya ev kuracağım. Lokantamızı da kendimiz yapacağız. Paranın hepsini alalım. Paranın hepsini aldık. Bunları zaten artık öğrendik. Şimdi ne yapacağız? Çok klasik bir tane. Şöyle başlayalım. Pardon. Hangisi ya? Ha, bu. Şöyle bir lokanta. Küçük. Çıtı pıtı. Ondan sonra şöyle taşıyayım şunu. Küçük bir teras yapalım şuraya. Şöyle düz yapalım da. Şöyle şuradan da çıksın. Çok önemli yani. Zaten şu an paramız da az. Bu şeyimizi zaten ilerleyen vakitlerde yükseltiriz. Lokantamızı. Şimdi şu Movie Hangout'la gelen kapıyı mı kullansam? Bu da yok. Bu da çok kötü kaçar. Neyle gelen kapıyı? Şu Dine Out'la gelen şöyle bir kapı varmış. Bunu kullanalım. Şunu kullanalım. Zaten hemen hızlı hızlı yapacağım. Küçük şirin bir ev. Tamam. Şöyle mutfak yapalım şuraya. Mutfağımız şurada şöyle olsun. Birazcık büyütelim ya. Çok küçük oldu. Mutfak şöyle olsun. İçeride masalarımız falan olacak. Pencere koyalım. Pencere gelmiş miydi? Gelmemiş değil mi? O zaman modern bir pencere koyalım. Hangisinden koysak? Karar veremedim. Şunlardan koyalım işte.
Çok para da vermek istemiyorum ama sanırım bu gidişle vereceğiz. Şuradan mutfak kapısı koyalım. Hemen şundan koydum. Lokantamızın içine nasıl yapsak acaba? Dine Out'la gelen eşyaları kullanmak istiyorum. Yani duvar kağıtlarını. Hangisi bu? Şu. Şimdi hangi renk olsun? Şu renk olsun. Şu duvarı şöyle yapacağım. Tamam mı? Ondan sonra da şurada tahtayla yaparım. Hı. Kırmızı temalı mı olsun acaba? Şöyle kahverengi olsun. Hepsini şöyle teker teker yapacağım. Çünkü gidiyorlar. Tamam. Yeri de ahşap yapalım bence. Nasıl olsun sizce? Aa, bir tane yer gördüm. Şuradan hepsi böyle olsun. Tamam. Seni de şöyle yapalım. Ama sen şirin bir lokanta ol. Dolayısıyla dışını güzel yapmak istiyorum. Dine Out'u bir seçsek. Yok. Bir mavi olabilir aslında. Güzel durur. Şirin durur gerçekten de. Şuradan Dine Out'u silelim. Şunu koyalım. Yeşil olsun. Tamam. Şuradan da maviyi koyalım. Tamam. İyi, şurada ölümcül bir hata yapmışım. Tamam. Şöyle kalsın burası. Şunun renklerine bir baksak. Neyse tamam böyle beyaz kalsın. Bir tane merdiven koyalım. En uzundan koyacağım. Tamam. Çit de koyayım. Ama bari güzel bir çit koyak. <laughs> Koyak. Burası bizim zaten geçim kaynağımız olacak. Yani bence birazcık da 10.000 smile'ın paramız kaldı ha. Neyse ama paramız kalsın çünkü daha bizim şey de almamız lazım. Restaurant items. Şimdi tabii şundan koyalım bence.
Şu tamam, şöyle şuradan koyalım. Şunu koyalım, bunu koyalım, bunu koyalım. Tamam. Şimdi bunu zaten koymak zorunlu diyebiliyorum. Şu köşeye koyalım bunu. Ne kadar uzak o kadar iyi. Ondan sonra gelenleri karşılamak için şey yapalım. Şundan koyalım. Ama bu ne kadar? Bu 160 simoleon. Diğeri ne kadar? Bu 100 simoleon. Bundan koymak istiyorum. Bu hem daha modern duruyor. Şöyle mi yoksa şöyle mi koysak? Direkten şöyle koyalım. Burası küçük oldu ha. Tamam. Şimdi bunu da böyle buraya koyduktan sonra masa koymaya başlayalım artık. Masaları klasik olarak... Ha dur, hatta şey yapalım. Şundan döşemek istiyorum ben. Ama şöyle şu renk olsun. Kahverengi bir renk olsun istiyorum. Çok da koyu da olmasın. Hatta koyu olsun, boşver. Koyu rengi severim ben. Hem de fazlasıyla. Ondan sonra ikili menü. İkili menü. <gasps> Abi ben manyak mıyım? İkili menü dedim ha. Geri zekalıyım gerçekten. İkili menü ne demek ya? İkili menü. Aklım Burger King'de. Daha yani hepsini de böyle sıralamak istemiyorum aslında. Böyle küçük küçük masalar da koymak istiyorum. Anlatabildim mi? Şuraya mı koysam acaba bunu? Neyse. Şurada şöyle kalsın bu. Tamam. Kahverengi. Şunlardan direkten. Bir dakika. Ha, bu farklı sanırım. Şundan almalıyım. Kafam karıştı tabii ki. Bir dakika ya. Hatta ben şundan koyacağım. Bunu şuraya koyarız. Ama ben bundan koymak istiyorum. Masada koyalım. Surface. Bu ne yani? Bunlar aralarında mesafe o kadar fazla ki. Ay hayır. Dine out. Dine out. Yardıma koş. Ben de biraz böyle vakit geçiriyorum ama.
Hı. Şurası şöyle ayrı bir mekan. Burası böyle oldu. Aslında şuraya da bir tane sıkıştırılabilir. Değil mi? Yok, bu sığmadı. Hepsi üçlü ama ya. Olmadı bak. Neyse, tam burası böyle kalsın. Ondan sonra şuralara masa koyayım ben. En iyisi. Hiç vallahi alışık da değilim ya. Burası da aslında ayak altı olacak. Ne yapsam ki? Hiç bilemedim. Şey, lokantanın dışarısı böyle birazcık renkli şeyler de olsun. Çok kararsızım. O kadar kararsızım ki. Şuralara da kurayım bence bundan ya. Şundan koyayım buraya. Tamam. İki kişilik de burası oldu. Şimdi birazcık dekorasyon da koyduktan sonra asıl bizim şey yapmamız lazım. Chef Station. Restaurant item. Şundan koyacağım ben. Asıl bundan koymaktı planım benim. Tamam, koydum. Ondan sonra şey de sink. Şu çeşmeden de koymam lazım. Nerede o? Filter item. Restaurant değil, show all. Şundan. Bundan da koydum. Tezgah da koyayım. Şundan koymak istedim nedense. Yo, bu da olabilir. Perfect Patio ile gelen. Toilets. Toilet da mı koymam lazım yani benim şimdi? Hazır olarak bir tane tuvalet şey yaparım ya. Şuraya koyarım. Styled room. Klasik. Bundan alıp böyle. Ondan sonra şunu kaldırırız. Böyle kalır. Tamam bence. <laughs> Yani daha ne yapalım? Daha ne yapalım?
Dur. Tamam. Bir kısım. Şurada şey vardı. Heh. Sen ciddi misin? Neyse sonra şöyle yaparız biz de. Yani. Tamamdır. Böyle yaparız. Her şey bence bitti. Bir tane bulaşık makinesi koyayım. Şundan koydum. Çeşme zaten var şurada. Masa. Masa çok az. Dışarıya böyle neşeli masalar koymak istiyorum. Cam masaları olabilir. Gayet güzel olur. Şunlardan böyle koy işte. Zaten ilkim kimler gelir ki? Tamam. Bence oldu. Şöyle. Bakın işte ben ne unuttum. Bu sim nerelerde yatacak? Ben bu simin nerede yatacağını unuttum mesela. Değil mi? Ve yapacak şu an paramız yok. Ciddili şu an paramız bitti. Yani bizim şu an sadece şu yataklarda <laughs> yatabiliriz. Veya bankta falan yatabiliriz. Vallahi bilemiyorum. Ama böyle küçük bir lokanta yaptık. Hiç dekorasyon koyamadık. Işık da yok. Işık koymayı nasıl unutursam artık. Şundan koymak istiyorum. Ama bu da çok düşük. Bu da değil. Bu da çok şey. Şundan koyalım işte. Paramız yetmiyor. Aa, ne yapacağız şimdi biz? Hı? Paramız yok. Evet, şu an yaptık. Hatta ben kaydedeyim. Ne olacak şimdi? Paramız yok, bir şeyimiz yok. Kaldık. Ha ha ha, kaldık.
Neyse. Bence bunu da <laughs> artık düşünmeliydik yani. O kadar para harcadık. Bunların tanesi ne kadar? 300'müş. Yani çok da pahalı değil aslında. Yani. Bunlarınki de pahalı değil. Bir tek şu sanırım. Evet, 2680 simoleon'muş o. 204 simoleon. Ya çok da sıkmaya gerek yok ya. Zaten challenge'ın şu an amacı bu. Böyle küçük, şirin bir lokanta yaptık. Yay. Hemen bunun fotoğrafını çekeyim. Hop. Hop. Tamam. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Şu an paramız sıfıra. <laughs> Gerçekten paramız sıfır. Yani iki tarafta da sıfır. Current restaurantmış pardon. Şimdi o zaman arkadaşlar bu bölümde burada bitireyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu seriyi beğenirsiniz. İyi günler, iyi oyunlar.